İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali, Counter Strike Global Offensive topluluk haritaları tanıtmaya devam ediyorum. Bugünkü haritamızın ismi Labirent. Görüyorsunuz minimap'ten de görüleceği üzere büyük bir labirente sahip harita. Her yer böyle çıkmaz yollarla dolu. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz oldukça eğlenceli bir harita. Yer yön bulmak imkansıza yakın. Nereye gidileceği, nereden düşman çıkacağı bilinmiyor. Böyle 5'e 5 maçlarda keyifli olabileceğini tahmin ediyorum. Hatta ne derler ona, yarışmalar, böyle challenge'lar da düzenlenebilir bu haritada. Saklambaç da oynanabilir biliyorsunuz. Hide and Seek de, yani saklambaç da Counter Strike topluluk haritalarında yeni gelişen ve oldukça ilgi çeken bir konsept. Ben şu an bir bota karşı oynuyorum. Bakalım 2 dakika süre içerisinde birbirimizi bulabilecek miyiz? Tabii ki bu haritanın bir bomba görevi veya rehine görevi hangisi düzenlendiyse süre bittiğinde ona göre ya CT ya da T'den birisi kaybedecek. Fakat gördüğünüz gibi harita çilekeş, yani insanı çileden çıkarıyor. Şöyle bir zıplayıp etrafımıza bakalım. Dağlarla çevrili bir ortamdayız. Yani görüntüler ne derler, resim kullanılmış dışarıda ama idare eder. Şu anda bayağı çıkmaza girdik. Hani burada bu arada düşmanı bulduk. Botu da vuramamam, sıkıştım buraya mesela. O silah almış. Botu ölsem çok güzel olurdu. Evet, harita bence böyle eğlenceli. Bayağı da büyük bir kısmı var. Biz gördüğünüz gibi kendi başladığımız yerde devam ettik. Haritanın indirme linki, Steam linki video açıklamasında olacak. Topluluk haritalarında nasıl yükleyeceğinizi bilmiyorsanız yine yukarıdan bir yerden daha önce hazırlamış olduğum CS:GO topluluk haritaları nasıl yüklenir videosunu izleyebilirsiniz. Bu böyle eğlencesine bir harita. Hani bir şey katmıyor oyun, ne derler, antrenman anlamında bir harita değil ama dediğim gibi eğlenmek için, kafa dağıtmak için, birebir challenge'lar için güzel bir harita olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.